Masterchef iki bin yirmi beşin yeni sezonu heyecanla takip edilmeye devam ediyor. Ana kadroda yarışacak isimler geçtiğimiz haftalarda netleşmişti. Programın dikkat çeken isimlerinden Ayten Saner de ana kadroya adını yazdırmayı başaranlardan olmuştu. Yarışmacı ana kadroya giren dokuzuncu isimdi. Öncelikle Ayten'i seven herkesin videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Şimdi ise yürekleri dağlayan hikayesini paylaştı. Saner, göğüs germek zorunda kaldığı zorlukları dile getirmesiyle hem stüdyoyu hem de izleyenleri duygulandırdı. Gelin detaylara geçelim. Sosyal medyada aktif olan ve Çağla Şikel, Alişan, Açelya Akkoyun gibi ünlü isimlerin yaptığı yemek programlarının vazgeçilmez şefi olan Ayten Saner'in bu durumunu öğrenenler de şaşkınlıklarını gizleyemedi. Eşinin vefat haberiyle yıkılan Ayten Saner'in omuzlarında artık birçok sorumluluk vardı. Kendisi de bu süreçte yaşadığı sıkıntılardan bahsederek derdini paylaştı. Hislerini şu sözlerle anlattı. Hala evimin geçimini, her şeyimi kendim ödüyorum. Eşimin tarafının durumu iyi ama bir delik lira bize yardımı olmadı. Sonra oğlum işe girdi. Oğlumla beraberiz. Her düşen kadının ayağa kalkmasını istiyorum ben. Eşim öldükten yirmi gün sonra kiram geldi, elektriğim geldi, suyum geldi. Bana dediler ki kocan ölmüş, ne işin var, buraya işe geldin. Dedim ki elektrik, su faturasını siz mi ödeyeceksiniz? Bu evden çıkmazsam bir daha çıkamam. Umarız Ayten Hanım bu duruşuyla MasterChef'te hak ettiği başarıyı yakalar. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.